İşte sevgi duygusu da öyle. Ya sen artık hiç kimseyi sevme. Bundan sonra yemek yemeyeceğim, su içmeyeceğim söylemi neyse ben bundan sonra hiç kimseyi sevmeyeceğim söylemi bu kadar muhaldir. Sevmeme diye bir lüksümüz yok. Fıtratta ve kalpte bu muhabbet duygusu var. Önemli olan ölçülü sevmek ve doğru sevmek. Peki biz bu kalbimizdeki muhabbet duygusunu Allah'a tamamıyla nasıl verebiliriz? Sevdiğimiz annemizi, babamızı, çevremizdeki bütün unsurları Allah'ın nam ve hesabına nasıl sevebiliriz? El cevap, sevgi ve muhabbet irademizle kontrolü mümkün değil. Muhakkak sevmek zorundayız. Ama o sevgimizin yönünü irademizle bir sevgiliden başka bir sevgiliye çevirebiliriz. Peki bunu nasıl çevireceğiz? İki yöntem var. Birincisi, diğer mahbupların çirkinliğini göstermekle. Peki nasıl göstereceğiz onların çirkinliğini? Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum olan hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan bir kalp ile sevilmez ve sevilmemeli. Bir matlup ki zevalde kayboluyor. O maksudu istemem. Çünkü faniyim, fani olanı istemem, neyleyim? Yani insanın kalbi ancak baki olanı sevebilir. Cenab-ı Hak bu sevginin şartını, birinci şartını bu koymuş. Kalp neyi sever? Ancak baki olanı sever. Fani olanı kesinlikle bu kalp sevemez. Ne yaparsa yapsın sevemez. Pekala bu dünyada her şey fani iken insan bu fanileri bu kalb ile nasıl seviyor? Tamamen kandırarak seviyor. İnsan bir şeyde beka tevehhüm eder, öyle sever, yoksa sevemez. Mesela bu camimiz haddi zatında üç yüz metrekare diyelim. Bu caminin altını, üstünü, sağını, solunu, önünü, arkasını aynayla döşesek, fizikte kuraldır. Ayna aynanın içine girdiği zaman sonsuz metrekare olur. O onun içinde, o onun içinde. iki yüz metrekarelik bir alan sonsuz metrekare gibi görünebilir. iki yüz metrekarelik bu alanı sonsuz metrekare gösteren o aynaların birbirine iç içe girip birbirine temsil etmesidir. Aynen bunun gibi bu dünyadaki işler kırılmaya mahkum şişeler ve aynalar hükmünde olduğu için birbirinden kuvvet alarak insanın nazarına sunulduğu zaman evi var, işi var, çocuğu var, ailesi var, düzeni var. Her birisi bir ayna, birbirinden destek ve kuvvet alarak insan zannediyor ki bu hep bende baki ve ebedi kalacak. İnsan zannediyor ki bu hiç bozulmayacak, bitmeyecek, tükenmeyecek. İşte insan ölümü hatırladığı zaman kalp dünya ile bağını koparıyor. Kalp fanilerle alakasını kesiyor. Eksiru zikra hademül lezzettir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikredin, çok hatırlayınlar. İnsan faniyi mümkün değil sevemez çünkü kalp buna müsait değil. Fani olan ne varsa insan ondan tiksinir ve iğrenir. Hani dedik ya, biz bu sevgilerimizi, muhabbetlerimizi Allah'a nasıl çevireceğiz? Allah dışındaki bütün varlıkların çirkinliğini göstererek. Peki Allah dışındaki bütün varlıkların en çirkin yüzü nedir? Fani olmalarıdır. Hiçbir batan ve biten şey güzel değildir. Devamı olmayan bir şeyde lezzet yoktur.